Bazen sabah uyandığında hiçbir fiziksel yorgunluk olmamasına rağmen içinden kalkmak gelmez ya. İşte o anlarda bedenin değil, zihnin yorgundur. Zihinsel yorgunluk modern çağın en sessiz salgını haline geldi. Kahveyle değil, dopaminle ayakta durmaya çalışan beyinler, bir an bile durmaktan korkan zihinler ve sürekli bir şey kaçırıyorum hissiyle yaşayan insanlar. Bu video, o sessiz tükenmişliği fark etmek, anlamak ve ondan özgürleşmek için hazırlanmıştır. Yorgunluğun görünmeyen yüzü. Zihinsel yorgunluk, uykusuzluk, stres ya da yoğun tempodan daha fazlasıdır. Bu, beynin sürekli uyanık kalma, hesap yapma ve analiz etme çabası yüzünden tükenmesidir. Artık sadece çalışırken değil, dinlenirken bile düşünmeye devam ediyoruz. Dizi izlerken telefon, müzik dinlerken bildirim, yürürken planlar. Beynimiz hiçbir zaman boşluk hissini deneyimlemiyor. Nörobilim bize şunu söylüyor. Zihin hiçbir zaman gerçekten dinlenmiyorsa, beyin hiçbir zaman kendini yenileyemez. Yani zihinsel yorgunluk sadece çok düşünmek değil, hiç durmamaktır. Ve bu durmama hali yavaş yavaş insanı kendi içinden koparır. Modern çağın gürültüsü. Eskiden sessizlik doğal bir durumdu. Şimdi ise sessizlik rahatsız edici hale geldi. Bir an durduğumuzda elimiz hemen telefona gidiyor. Boşluk tehdit gibi geliyor bize. Ama işte tam da o boşlukta beyin kendini onarır. Sinir sistemi gevşer, düşünceler organize olur. Beyin gürültüsüz bir alan bulamadığında enerjisini koruma moduna geçer. Yani donar, isteksizleşir, erteleme başlar. Zihinsel yorgunluğun en belirgin belirtileri şunlardır. Hiçbir şey yapmasan bile yorgun hissetmek, karar vermekte zorlanmak, sürekli bir dikkat dağınıklığı, küçük şeylerden bile bunalmak, anlamsız bir boşluk hissi ve en tehlikelisi, artık hiçbir şey beni heyecanlandırmıyor demek. Bu, zihnin enerji rezervinin tükendiğinin işaretidir. Beyninin sana söyledikleri. Zihinsel yorgunluk, beynin yardım çığlığıdır aslında. Ama çoğu zaman bu sesi bastırırız. Kahve içerim geçer, biraz tatile çıkarım. Oysa beyin şöyle der. Dur, hiçbir şey yapma, sadece ol. Beyin tıpkı bir kas gibi dinlenmeye ihtiyaç duyar. Ama kaslardan farkı şu. Beyin dinlenirken de aktiftir, sadece mod değiştirir. Bu dinlenme modu nörobilimde Default Mode Network olarak geçer. Yani beynin kendi kendini onardığı sessiz yaratıcı alan. İşte bu alanı kaybettiğimiz için düşüncelerimiz bitmiyor, hislerimiz karışıyor.
Zihni yoran alışkanlıklar. Zihinsel tükenmişlik sadece çok çalışmaktan değil, yanlış düşünme alışkanlıklarından doğar. Sürekli analiz etmek. Her olayı çözmeye çalışmak beynin pilini tüketir. Bazen anlamamak, anlamaktan daha sağlıklıdır. Sürekli uyarılmak, bildirimler, kısa videolar, çoklu görevler. Beyin yüzeysel dopamin bombardımanı altında kalır. Sürekli kıyaslamak, zihnin enerjisini çalan en güçlü sabotaj. Kıyaslamak, kendini sürekli eksik hissettiren bir tuzaktır. Sürekli geçmişte ya da gelecekte yaşamak. Keşke ve ya olursa cümleleri arasında sıkışmış bir zihin, şu anın iyileştirici etkisini asla deneyimleyemez. Zihinsel dinlenmenin sanatı. Zihinsel yorgunluk, meditasyon veya tatile gitmekle değil, dikkatini yeniden eğitmekle iyileşir. İşte zihni toparlamanın 5 temel adımı. Sessizlik ritüeli. Günde sadece 10 dakika hiçbir şey yapmadan sessizce otur. Beynin sinir devreleri bu anda resetlenir. Bilinçli dikkat. Bir işi yaparken sadece onu yap. Kahveni içiyorsan sadece kahveni iç. Beyin tek kanallı çalıştığında enerji kaybı azalır. Duygusal detoks. Her akşam kendine sor. Bugün hangi düşünceler beni gereksiz yordu? Yazan beyin unutmak için değil, bırakmak için yazar. Ekran orucu. Haftada bir gün en az 6 saat ekransız zaman geçir. Beyin görsel bombardımandan uzaklaştığında yeniden düşünmeyi öğrenir. Ritmik bir yaşam. Zihin düzensizlikten değil, ritim eksikliğinden yorulur. Uyanma, yeme, uyuma saatlerini basit bir düzene oturt. Zihnini kapat demek yanlıştır. Popüler söylem hep şunu der, zihnini sustur. Ama bu mümkün değil. Zihin susturulamaz, yönlendirilebilir. Asıl mesele düşünceleri durdurmak değil, hangi düşünceye enerji vereceğini seçmek. Bilinçli farkındalık da tam olarak budur. Düşüncelerimin kölesi değilim, gözlemcisiyim. Zihin yorulmaz eğer sen ona anlamlı bir yön veriyorsan. Çünkü anlam beynin en güçlü yakıtıdır. Beynini yeniden programla. Nöroplastisite, yani beynin kendini yeniden şekillendirme gücü. Yani bugün yorgun hisseden zihin, yarın bambaşka bir hale dönüşebilir. Her sabah beynine şu mesajı ver. Bugün yeni bir sayfa, düşüncelerimi seçme gücüne sahibim. Bu basit tekrar bile sinir ağlarında yeni bir bağlantı oluşturur. Bir süre sonra yorgunum değil, hazırım diyen bir zihne dönüşürsün. Sonuç: Zihinsel yorgunluk modern çağın bedelidir. Ama unutma, yorgun bir zihin zayıf bir zihin değildir. Sadece susturulmamış, dinlenmemiştir. Kendine izin ver, bir süre hiçbir şey yapma ve belki de ilk kez sadece olmayı dene. Çünkü bazen en büyük ilerleme durmayı öğrenmektir.
Eğer bu videoda kendinden bir parça bulduysan yorumlarda paylaş. Unutma, bu sadece bir video değil, bir farkındalık yolculuğu. Beynin değil, zihnin dinlenmeyi hak ediyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.